Super Bear Adventure'da bir tane çıkartma alacağız. Bir daha icazı gelmişken birkaç ayı da kurtaracağız.
Evet. Bak şimdi Kaplumbağa köyüne git. Ben yerlerini biliyorum.
Zeynep Miray birkaç ayıcık kurtaracak mısınız?
Biliyorsun. Ben buradaki tüm ayıları kurtardım. İkisinde de perfect yapmışım.
<laughs> Neyse.
Sandalyelerin
Bunu demesem olmaz.
Evet arkadaşlar. Şimdi Muhammed.
Bak, sen bana yerini söyle, ben getireyim.
Şu şelalenin arkasında merdiven var ya, merdiven. Hayır oraya değil, oraya değil. Şurada şu hani merdiven var ya. Ya orası değil. Ben Muhammed orası değil diyorum. Şuraya. Şuranın arkasına git.
Aa, burada çıkartma mı varmış?
Ver.
Çıkartma buldum.
Ha, öbür gizli çıkartmayı da ben bulacağım.
Tamam.
Gençler.
Ver.
Yerini söyle, ben alayım.
Yok Muhammed, ben o zordur. Muhammed zordur, ver.
Selam selam.
Üf, tamam sen al.
Tabletle ilişkinizi hemen kesin.
Bak.
2 dakika bekler misiniz? Tamam, Zeynep izliyorsunuz. İkinci çıkartma için. Ama ikinci çıkartmayı gösterdikten sonra bana ver, tamam mı?
Ama tabii almak biraz zor.
Biraz zor, şüpheli.
Ama gerçekten zor.
Oğlum biz sinemaya gidecektik sözde.
Evet.
Varsa onu dedim ben.
Aa, burada mıymış? Bana versene bir.
Evet. Ben alamadım. Aldım da bir aldım da onu ama nasıl alacağımı.
Tamamdır, şimdi şuraya gideceğiz.
Uno'yu getirdim. Gelin Uno oynayın.
Bekler misiniz?
Hadi hadi koş koş koş. İsim yarım bırak. Yarım daha heyecanlı. Al Mehmet.
Aa, bekle.
Bekleyin bekleyin.
Bekle, kayıtta mı?
Al şunu, al şunu.
Kayıtta.
Kayıtta.
Bekleyin. Ama video çekiyorum.
Anne video çekiyor, video çekiyor.
Nisan teyze. Nisan teyze sesin girdi.
Tamam, bir şey olmaz.
Evet, artık herkes senin sesini duyacak teyzeciğim.
Heyecanlandırmak için yaptım. Allah'ım ya.
İşte çıkartmayı almakta ben çok zorlandım.
Buldum. Aldım. Tamam, bana şimdi buradaki ikinci emojinin yerini söyle.
Emoji mi? Emoji.
Hani bir tane daha emoji var ya burada, emoji kutusu.
Yerini hatırlamıyorum.
Arkadaşlar oyuncu evrenine abone olmayı unutmayın.
Oyuncu Evreni isminde bir tane kanal varmış.
Var, evet var. Anne kaplumbağa geliyor. Biz de kaçıyor. Ay, konuşamadım ya.
Bu eve bakmıştık.
O mor şeyler neden döküldü bu arada?
Belki neyler?
O mor şeyler.
O mor şeyler. Ballar. Ay geliyor. Kaplumbağa var içinde. Yokmuş, tamam. Var zannettim.
Mükemmel toplantı odası.
Kaplumbağa geliyor.
Ya aman çok güzel.
Bizim ayıcığımız biraz milyoner olmak istiyor galiba. O yüzden evlerin içindeki paraları alıyor.
Ben para filan çalmıyorum. Sadece bir emoji kutusu var, onu arıyorum.
Aman oyuncu aile.
Kanalını adını söyledim. Oyuncu ailede bir sürü şey yerlerini gösteriyor. Hatta Super Bear Adventure'da uçma modu bile varmış.
Evet arkadaşlar, ben 8 yaşına girdiğimde bir tane kanal açacağım. Adı da Survivors Oyuncu Evreni olacak.
Hamza rüyanda bile kanal açamazsın. Rüyanda bile kanal açamazsın.
<laughs>
Abone ve like atmayı unutmayın.
Rüyanda bile kanal açamazsın.
Açacağım.
Açamazsın. Kendi keyfine göre olmuyor o.
Oluyor, ben yanlışlıkla açtım kanalı.
Bu açamaz ama.
Daha doğrusu ben açtım.
Zehra'yı da çağır gelsin.
Bu açamaz ama.
Gelmek lazım.
Çok
Ben açtım. Ama Muhammed hadi kapat artık. Emojiyi aldım zaten.
Çağırın gelsinler oğlum.
Emoji diyorum.
Onlara
Çıkartmayı aldım.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bye bye.
2 dakika bekler misin Zeynep?
Yüklüyorum.
Evet.
Şey neydi? Süper Bear'ı biz artık hiç daha çok mu seviyorsun?
Oha, Kar Vadisi ne zaman açtın?
Önceki videolarımı izlememişsin canım.
İn, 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 in.
Öyle vadisi.
Geç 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 geç.
Tamam. Ben okumuştum zaten. Bir ayıyı daha kurtarayım. Belki işime yarar. İşime gelir. <laughs>
Ben biliyorum yerini ayının.
Ben kendim bulacağım ama.
Sen şey yerini.
Aa, buldum bir tane ayıyı. <laughs> Sen söylemeye kalmadan buldum.
Aa! Ben orayı bilmiyorum ha.
İlk defa senin oynarken bulamadığın bir şeyi buldum. Buradan şöyle gidelim bence.
Bu arada orada anahtar olabilir. Yokmuş. Ama burada da ayı var.
Ayı şüpheli. Peki ayıya anahtarı nereden bulacağım?
Bilmiyorum. Öldüm. Öldük, öldüm, öldüm bebek. Aa.
Tamam, anahtarı aldım. Tamam da tek bir canım var.
Öldüm. Muhammed o yüz ne? Muhammed yüzün çok korkunç.
Ben Herobrine gözünü açtım çünkü. Hayır hayır. Huh be. Tamam, bir ayı sıkıyor.
Herobrine gözünü mü açtı?
Evet, ben kaç saniyede yapmışım?
Sika.
Tamam.
Öldüm.
Ayı köyüne girdim.
Muhammed sen canavarların olduğu şeyi açtın mı? Ayıyı. Ayı köyüne niye? Ay, ay, ay.
Delirdim.
Pırt. Pırt diye uçuyoruz arkadaşlar.
Geç şunlara. Geç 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 geç. Tamam. Geçmek isteyince.
Muhammed, Muhammed, Muhammed bir şu tarafa git şuraya.
Ben oraya gittim ki.
Ha, oradaki ayıyı açtın mı?
Evet. Ben şunu merak ediyorum. Oraya nasıl gideceğim?
Muhammed, Muhammed ben bir tane yer biliyorum. Bir tane daha iyi biliyorum ben.
Lütfen sana göstereyim, geri vereyim sana. Ama açmayacağım ayıyı. Sana açmak çok zor. Sen açarsın. Hadi lütfen.
Bir iki dakika bekler misin?
Bekleyemem. <laughs>
Şu anda video çekiyor musunuz?
Çekiyoruz.
Aa, evet çekiyormuşum.
Gitmiyor.
Ay, dur yanlış yaptım.
Zor. Zor.
Evet.
Evet değil. Hayır. Çünkü düşecek şimdi. <laughs> Ne diyorum ya?
Tamamdır. Geçtim, gördün mü düşmedim.
Şimdi
Tamam da bekle, yapboz zamanı. <laughs> Şimdi yapboz zamanı.
öyle yapmıyorsun ki iyi götürmen gerek.
Baştan söylesene.
Bunun aynısı yapmaya çalışıyoruz. Ben yapabiliyorum. Çok basit.
Yapma. <laughs>
Yapamıyormuşsun ya. Ay yazık sana. Yazık sana, yapamıyor.
İlla yapmam mı lazım?
Ya. Evet illa yapmam lazım.
Ne? Ben ne?
Ben ne? Onu oradan kaldır. Tamam şimdi onu götür. Ay Muhammed ne yapıyorsun?
Yapboz. Yapboz yapıyorum, ne olacak? Nya nya nya.
Muhammed ben yapabilir miyim? Muhammed. Ya yap. Ya. Ya yap. <laughs> Yapmasını yeniden bozmak zorunda.
Başka çare mi var?
Var. <laughs> Muhammed yapbozunu yeniden bozdu.
Sırf bir tane igloyu götürebilmek için bozdum.
Şimdi yine yapman gerekecek. Dın, dın, dın. <laughs> Nereye Muhammed?
Şimdi ne yapacağım?
Bunu yukarı götürmen lazım şuraya. Bozman gerek. Bir de
Tamam.
bekle. Bak şimdi.
Tamam.
Bak. Şunu şu tarafa götür.
Neyi?
Neden onu oraya götürüyorum?
Bir götür, bir götür. Şunu yukarı kaldır.
Bunu mu?
Hı. Bunu yana götür. Şunu aşağı indir. Şunu yana götür. Şunu aşağı indir. Onu değil.
Bunu mu?
Evet onu. Sonra şunu oraya götür. Bir dakika, kafam karıştı ya benim. <laughs> Sana şunu şuraya götür demekten. Ha, şimdi bunu yukarı götür.
Götürdüm.
Şunu. Ha, tamam. Şimdi şunu şuraya götür. Sonra bunu aşağı indir. Sonra bunu da aşağı indir. Bunu da aşağı indir. Bunu yukarı kaldır. Sonra bunu buraya getir. Bunu aşağı indir. Ya da bu ikisini de yukarı kaldır. Sonra bunu buraya getir. Onu aşağı indir. Sonra şunu şuraya getir. Şunu yukarı kaldır. <laughs> Kafam karıştı ya.
Bir versene, ben yapabilir miyim?
Yarısını çözdük neredeyse. Neredeyse yarısını çözdük.
Ama sen daha çocuksun, yapamazsın.
Sen de ona bakılırsa çocuksun.
Ha, şunu aşağı indir, şunu aşağı indir.
Tamam.
Zıkkım. Şunu aşağı indir artık.
<laughs> Zıkkım dedi.
Zıkkım.
Tamam.
Evet.
Bir aşağı indirir misin onu? <laughs> Sen onu şöyle yap.
Tamam, indirdim.
Ha. Onu yana götür. Ya şuraya bakarak yapsana.
Tamam da onu portreyi yapmaya çalışıyorum.
İşte ben sana yardım edeyim mi? Ben yapmaya çalışayım mı?
Yap.
Ben sana yapmaya çalışayım mı?
Aa, bana izin vermiyor.
Video ne ara 10 dakika oldu lan?
Bir saat yapamadım ki. Evet, şimdi bakalım nasıl yapacakmışız.
Bak şununla hareket ediyorsun.
Biliyorum. Bakıyorum tek nasıl yapılışını.
Bak şurada portresi var. Sana 2 senelik yıl.
Şu bir dakika. Bakalım bir dakika.
2000 yıl sonra.
Hayır Muhammed, 2000 yıl bile geçmedi daha.
Zaten o kadar geçse yaşlanırdık.
Ya bir şunu şuraya getirmeye çalışıyorum alt tarafa. Ha. Bir. Heh, hele şükür. Şimdi şunu şuraya aşağı indireceğim. Bekle Muhammed.
Sen o portreye baktığına emin misin?
Emin değilim.
Ama ters oldu. <laughs> Aa, düz olmuş.
Şunu şuraya getir.
Aa, onu oraya götür.
Muhammed bir dakika. Muhammed bir dakika. Muhammed biliyorum Muhammed.
Tamamdır, oldu.
Oldu. Oy.
Bozduk ama sorun yok. Al. Şunu al.
Oh.
Tamamdır, rahatladım ya. Ama sen kurtardın. Tebrikler Alex.
Bu ne lan, bunun içinde ne var?
6 dakika sürmüş yapmamız.
Dünya rekoru.
Muhammed ben bir tane daha yer biliyorum. Sana göstereyim mi?
Yeni yer açıldı.
Göstereyim sen. Hayır göstereyim sen şey yap.
Ben yeni yer açıldı ama. <laughs> Oraya bakayım.
Bak hadi bakalım. Ben orayı açamadım. Orayı açılmış.
Tamam.
Şimdi sana ara saldıracak. Muhammed okumana gerek yok ya.
Dur dur dur. Ben merak ettim. Kocanın ığını.
Iğını mı?
Yığını.
İni.
Yeni işte. Aa, bir emoji. <laughs> Bunu kazandık. <laughs>
Koca ayak gelecek.
Hayda. Koca ayak.
Muhammed onun kaç. Muhammed hadi.
Şimdi ilk saldırıdan kaçayım. Saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyelim. Lan zıpla.
Kartopu atacak.
Kaç.
Muhammed oradaki şey al.
Kaçırmadım. Lan. Ne oluyor?
Kartopu atabilir.
<laughs> Yeter ki doğru düzgün şeyler atsın. Huh, kaçtım.
Şuradaki şeyi alabilirsin. Geliyor.
Esselam.
Git vur, git vur. Geri kaç, o son anda. Esselam'ı okuyordum az daha.
Esselatu vesselam. Esselatu vesselam.
Esselam.
Bunun kaç canı var?
Ben ne bileyim. 3 vuruşluk canı vardır.
Aa, şurada bir tane cam var. Şurada bir tane cam var.
Çabuk almalıyım onu.
Öldüm.
Öldüm.
<laughs>
Bir daha den.
Taktım.
Tamamdır. Koca ayak. Koca ayak.
Koca ayak.
Geliyor.
Mıntır bay.
Kaç. Üstüne atlayamazsın. Kar topundan kaçman gerek.
Ben de kaçıyorum. Kartopundan kaçmam gerek. Neyse ki bu mor şeyler bana bir şey yapmıyor. Sadece ayak izim mordan oluyor o kadar.
Git vur.
Ay, fırladım. Fırladım.
Muhammed üstünden atlayamazsın. Anlamıyor musun? Üstünden atlayamazsın diyorum. Kaçman gerek illa.
Neyse ki iyi ki can almışım. Yoksa gitmiştim.
<laughs>
Canı al.
Ha, git vur. Fırladın.
Son bir canı kaldı yani umarım.
Senin de son.
Aa, daha sinirlendi Muhammed sanırım.
Al hadi. Al hadi.
Ama ben
Al. Hani istiyordun? Hani istiyordun?
hani videoyu devam ettirecektin?
Tamam.
Biraz öne kayayım. Benim kollarım açılması gerek.
Açılması mı lazım illa?
Gel buraya koca ayak. Ay, ya senin yüzünden. Bu can yüzünden. Ben bir gidip can alayım şuradan. Canım full gideyim.
Can.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Annen.
Anani. <laughs> Koca ana.
Koca ayak. Ananı atlayamadım. Ananı kaç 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 kaç.
<laughs>
Bak sen de zıplamaya çalıştın.
Ananı. Hayır ben zıplamaya çalışmadım.
Ananı.
Ay ben çok geç atlıyorum, çok geç atlıyorum. Ay, ya da çok erken atlıyorum.
<laughs> Anani.
Ananı bacını karını.
<laughs> Anani.
Sakinim ve gidip vurmam gerekiyor. Al sana.
Bar.
Uçtum hemen. Ananı bacını karını.
Ananın bana ne?
Yeter. Yeter, sinirleniyor. Ananı bacını. Ama hareket etmedi. Bana ne lan sayma. Bana ne ama az önce hareket etmedi.
Tamam sıra Hamza'da.
Bana ne ya sayma.
Hadi. Hadi Hamza ortamıza geç. Ben videoyu durdurayım bir iki dakika.
Tamam.
Of ben acıktım.
Sen videoyu çek. Ben gidiyorum.
Tamam.
Geliyor Zeynep hadi.
Arkadaşlar. Ben gidiyorum. Neredeydi? Benim de ha şuradaydı.
Bak gördün mü benim de beynim. Tamam üstünü değiştiriyormuş Beyaz Kedi Zeymi kanalının sahibi.
Burası mıydı? Arı vız vız burada.
Evet. Evet orası.
Dun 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 dun. Al.
Ama dikkat et elin değiyor. Elin değerse bir anda.
Hadi Esselam'ı okuyacağım.
Selam. Videoyu artık Zeynep bir ay izler.
O nasıl? Aa!
Gördün mü? Çok zormuş. Bak elin değerse benden değil. Vursana.
Lan! <laughs>
Neredesin?
Ya nereye uçtuğumu göremiyorum.
Sıra bende. Hamza yine kaybetti arkadaşlar.
Ama kesin yine ölecek arkadaşlar.
Evet. Sen de benim gibi erken yapmaya başladın Muhammed.
Kaçabildim en azından. Şu canı bir al.
<laughs>
Kaçamadım. <laughs> Oha ben eğildim lan. <laughs> Ne yaptım? Keşke oyunda eğilmek de olsaydı diyecektim.
Niye?
Kafasında taç var zannettim ha bir an.
Ben de zannettim. Zannetmiştim Hamza'nın elindeyken.
Geçecek.
Hadi.
Evet öldün. Aferin Muhammed Kaplan'a.
Ölmedin.
Şuradan top. Canı.
Kapatıyorlar.
İki can aldım o yoksa ölüyordum.
Al şunu. Tamam hadi sıra sende, sıra sende.
Tabii.
Evet senin erken
Heyecanlı müziği.
<laughs>
Nasıl bismillah?
Gel koçum gel buraya. Al çana.
Dur.
Alsana.
Biraz biraz yana kayayım biraz biraz.
Kral mısın sen?
Dıdın.
Dıdın dıdın.
Kral.
Koca aya.
Bekle tıklama.
Erken başladın gibi de bir yandan da başlamadın. Canın zaten full Zeynep. Ne canın gidiyor?
Bilmiyorum.
<laughs>
Anne. Korkudan ölüyordum.
Anne kızını. Anne. <laughs> Anne.
Gösterme. Heh. Piu. Uçtum uçtum. Amanın amanın. Kendimi kaybediyorum göremiyorum.
Ben de
<laughs> Kaçıyorum bir de. Sinirlendi. Sinirlendi. Lan oy sinirlenme. Adamım sinirlenme. Hiçbir şey yapmadım. Ya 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 ya. Ben kafama göre ay, atlıyorum zıplıyorum hoppa hoppa hoppa. <laughs> Lütfen. Ananı. Ananı.
İlk aldığın canı kaybettin.
Pat. Son bir canı.
Son bir canı kaldı herhalde. Tamam.
Sinirlendi. Sinirlendi. İçinden geçti lan top. Ah, ya ya
Tamamdır.
sıra bende.
tam.
Sıra onda, onda.
Son bir tas. Ya son bir canı kalan.
Tut tut tut. Bak arkamızdan kaka çıkıyor.
Arkadaşlar bakın bu Hamza'nın Alex ve Steve'i.
Video durmuş, video durmuş. Deli.
Bakayım durmuş mu? Yo, devam ediyor.
Lan bir şey.
Yanlış yere giriyorsun. Bak orada gözünün önünde.
Ya! Tokat tokat tokat. Biz tokatlarız.
Baksana.
Ya öpüş. <laughs> Niye? Oğlum kartopu atmasan iyi olur.
Tebrikler.
Tebrikler. Ya. Lan nasıl?
Tek atacak sana. Üzgünüm.
Aa! <laughs> Ya nasıl?
Ver şunu bakayım. Bakayım, krala yol aç. Zeynep Miray nerede bilmiyoruz.
Boss varsa bana verin ha.
Hayır.
Biz onu. Değil mi?
Beklenmedik misafirleri kabul etmeyiz biz. Yanlışlıkla giydim testereler.
Bu arada bu Herobrine yüzünü almış.
Hani boss?
Daha sürekli alanı karıştırıyorum. Siz bekleyin.
Koca aya.
Koca ayak böyle değil, garip yapmışlar. Abi nasıl?
Şunu al.
Zıpla zıpla.
Zıplıyorum.
Heh. Kaç.
Oo.
Nasıl fake attım ama?
Zıpla.
Ne yiyeceğiz?
Başlandı.
Hı?
Niye öyle sıçradı lan?
E ben ne yapayım? Oyun sıçrattı. Canım gidip duruyor.
Oyun sıçradı.
<laughs> Oyun sıçrattı dedim.
Ya oyun sıçradı dedi.
Kaç kaç kaç. Aa.
Sen oyun sıçradı anladın sanırım.
<laughs>
Hayır.
Can al.
Can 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 can.
Ölecektim.
Çok.
Son canım.
Son bir can. Son bir can.
Umarım son candır. 5 canı varsa ben bu videoyu bırakıyorum. Şaka. Ay! Her şey çok heyecanlı.
Orada minik bir can gibi bir şey var. Ha, yok.
Canı zaten almıştım ben. Bir şey yapın, delirdi. Bu da onun son canı.